Arkadaşlar dün canlı yapamadım. İyi kuş yok diye. Bakın bugün de aldığım kuşlar şöyle size göstereyim. Bu kuşları da sahibini teyit ettim. Bakın şöyle bir tane gökbenekli perçem dişi. Şöyle bir tane gökbenekli perçem. Yine aynı erkeğe.
Derviş ne oldu mu? Ne yaptın Derviş? Yükledin mi kümesleri?
Beyler.
Akşam.
Şöyle.
O zaman ben beklemiyorum. Benim bir işim var, gidiyorum ben.
Bakın bunlar da büyük büyük küçük yavruları.
Karanlığa kalma, yerleştiremeyiz ha.
Yeni yavru yok suyu.
Karanlığa mı kalacağım? Tamam, kutu da getir, kutu.
Bakın şöyle. Şöyle iki kardeşler.
Küçük bir kutu getir.
Dumanlı perçemleri, şu gökbenekli perçem. Bir kardeş, yavrular da bunlar. Arkadaşlar bunu, bunlar Kırıkkale'de Çakko kardeşimin kuşları. Çok güzel paraya satmış Bülent kardeşime. Bülent kardeşim de kafasından rahatsızlık geçirdi. O yüzden sattı. Şimdi bakın bunlar da aynı gene ayakta halkaları da var.
Ahmet'im ne yaptın?
Bakın şöyle bir tane dişi havayı başta.
Var mı şey gelen giden?
on dört kuyruklu dişi. Bu kuş havayı başta abi. Kuşa bakın.
Tamam. Ev falan yok değil mi şu an?
on dört kuyruk.
Tamam.
Şöyle bir tane hazır erkek. Arkadaşlar bu da on dört kuyruk. Kızıl bir erkek. Ayağında halkası da mevcut. yirmi tane falan atlıyor. on beş metre yirmi beş metre arası. Dediğini yapmazsa kuş benim, alırım. Hala daha kanatlarını çözmedim. Bakın böyle. Çok uzaktan atlamalı. Güzel mesafeli. dört takla, altı takla, on altı takla. Bakın tam hazır. Dişi bir ala. Bakın kuş abi. Hazır beyazın kardeşi. Hepsinin ayağında halkası mevcut abi. Hazır beyazın kardeşi. Bu da bir taraf o beyazlara giriyor. Bunu özellikle uçur diye bana bıraktı. Al uçur diye. Bu da daha yeni bir bebe. Uçur diye verdi. Ama akşam canlıya atacağım. Almak isteyene. Havayı başta. Kafayı yeni kaldırmış bir beyaz erkek. Bu beyaz da bu kardeş. Bu bunlardan farklı. Takka perçem bir tarafı bunlardan. Özellikle uçur dedi. Uçurduğu için söylüyor. Arkadaşlar bu da boz kızının dişisi. Dişiye de bir bakın abi. Şöyle bir dişi. Ay maşallah. on numarada bir dişi. Bakın boz erkeğin dişisi o da.
Bu da boz dumanlı ak kuyruk bir erkek. Ama bunun ne yaptığını bilmiyor. Uçuruyorum diyor abi. Bir yerden geldi diyor kızıl. Uçuruyorum. üç beş vuruyor ama diyor. Verme diyor. Bu da arkadaşlar Faruk Kılıç'a İstanbul'a sattığım sattığım parayı da Faruk size söylesin kaç liraya satmışım. Onun yavrusu şöyle koyacağım. Bu kuş da akşam belki çıkartabilirim. Uçur diye hediye verdi ama belki verebilirim. Bunların anneyi babayı da Faruk Kılıç'a sattım abi İstanbul'a. Şu yavrunun da Faruk da eğer girerse alsın işte yavrularıyla beraber. Evet, akşam saat dokuz buçukta YouTube'da görüşmek üzere. Kuşlarımız burada. Hazır olan şu hazır beyler. Tam hazır. on dört on beş tane atlıyor. yirmi metre, yirmi beş metre, on metre. Bu çok uzaktan atımlı, bol seferli dört takla, on altı takla beyler. Dediğimi yapmazsa kuş burada daha kanatlarını çözmedim. Götünde de yumurta var. Bir de şu beyaz hazır abi. Yeni yeni çökmeye başlamış bir beyaz dişi. Bu da hazır. Onu da söyleyeyim. Uçurucu abiler buyursun. Beyaz perçemde yeni yeni havada.
İlk önce damızlıklar aç.
Buyurun.
Çaydanlığı kaldırdım oradan yere.
Kuşların hepsi burada. Bugün akşam YouTube'da canlı yayında olacaklar.
Kapının arkasına götür.
Bilginiz olsun.
Çaydanlığı.
Evet.
Elini yakma.
Oğlay sana söyledi.
Hı?
Şurayı.
Oğlum. Kümesin kapısını aç.
Alay bana dedi uçur diye de akşam dediğim parayı vermez.